Arkadaşlar selamlar, Kırtasiye T V'den merhabalar. on beş Ocak iki bin yirmi beşte Şok Market'teyiz. Bebek alışverişine çıkıyoruz arkadaşlar. Mutlu bebekleri çok seviyoruz diyoruz ve tüm bebek ürünleri on beş Ocak iki bin yirmi beşte Şok Market'te. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zilini açın. Anında tüm haberlerden ve kampanyalardan haberdar olun arkadaşlar. Bebek yorganı yüz kırk dokuz. Soft battaniye geliyor yüz yetmiş dokuz. Anne yanı bebek yatağı üç yüz dokuz. Bebek yastığı elli lira. Silme mendili var dörtlü altmış lira. Askılı organizer altmış lira. Çocuk çorapları otuz beş. Panduflar yüz yirmi dokuz. Bebek battaniyesi yüz yirmi dokuz. üç bölmeli organizer üç yüz kırk dokuz. Erkek çocuk, kız çocuk havlu külotlu çorabımız ise yetmiş liradan satışta arkadaşlar. Katlanabilir bebek küvetimiz var beş yüz doksan dokuz. Mama kaşıkları var tanesi doksan lira. Mama tabağı tanesi yüz lira arkadaşlar. Beslenme kaşığı da üçlü beslenme kaşığı seksen liradan satışta. on beş Ocak'ta mutlu bebekleri çok seviyoruz diyoruz ve koşa koşa Şok Market'e gidiyoruz. Hikaye kitapları tanesi altı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Köpekçiğin uzaktan kumandası var. Fisher Price ürünü arkadaşlar bunlar da. Hayvan Dostlar Keşif serisi. Değişik değişik ürünler arkadaşlar. Renkli bloklarımız var iki yüz doksan dokuz. İlk motorum üç yüz doksan dokuz. Aktivite masamız var üç yüz doksan dokuz. Yuvarlama kulesi yüz on dokuz lira. Müzikal hayvancıklar yüz doksan dokuz. Mama sandalyesi ise dört yüz kırk dokuz lira. Altılı set arabalar var yüz lira. Bultak araba var yüz kırk dokuz. Eğitici klozet köpeğimiz var dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Rakamlı yer karosu ise yüz doksan dokuz lira. Sevimli tırtıl iki yüz kırk dokuz. Orman hayvanlarım oyun halısı iki yüz doksan dokuz. Neşeli fil yüz doksan dokuz. Küp ailesi yüz kırk dokuz. Çıngıraklı topumuz var seksen lira. Sevimli çıngırak da var. O da yüz lira arkadaşlar. Kırılmaz ve yumuşak arabalarımız yüz lira. Lisanslı ilk puzzle'ımız yetmiş lira. Küpler koala şeklinde arkadaşlar yüz doksan dokuz. Beşikte bebeğimiz var iki yüz kırk dokuz ve spa eğlencesi üç yüz doksan dokuz lira. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. on beş Ocak'ta çocuk aktivite masamız var iki yüz kırk dokuz lira. Çocuk tabureleri var yüz yirmi dokuz. Oyuncak kutusu var. Tanesi yüz lira. Çöp kutusu var arkadaşlar. Tanesi elli lira. Bebek alışverişi Şok Market'ten yapılır arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Bildirim zillerini açın. Görüşmek üzere.